Dostlar merhaba. Bugün sizlere önemli soruların içinde yer alan ve bana sürekli yorumlarda gelen ee, sistemde paramı nasıl hesaplarım? Şimdi çok basit bir şekilde anlatacağım arkadaşlar ve çok ee, basit bir şekilde siz de anlayacaksınız. Şimdi diğer kanallarda da ben görüyorum çok böyle e, çarpıyorlar, bölüyorlar, çıkarıyorlar, onu oraya yazıyorlar, bunu buraya bölüyorlar. Hayır, kesinlikle öyle bir şey yok. Yapmanız gereken iki tane şey var. Çarpma, çarpma. Başka bir şey yok arkadaşlar. Bunu da nasıl yapacağız? Hemen nesine nokta com'u açacağım ben. Ve bu direkt uygulama olarak ben size göstereceğim. Ama sizden önemli e, ricalarımdan bir tanesi arkadaşlar. E, lütfen kanala beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. E, şimdi arkadaşlar geldik buraya. Burada bir maçımız var arkadaşlar. Bunu isteyen arkadaşlar, sonradan gören arkadaşlar olabilir. Ben bunu paylaştım. İsteyen oynayabilir. E, içinden seçip beğenip oynayabilir. iki üç tane veya hepsini. Siz bilirsiniz. Ben hepsini e, analiz ettim. Oynadım arkadaşlar. Buradan geliyorum. Kazanan kuponlarımda dün bir tane benim arkadaşlar e, maçım vardı. beş yüz yirmi T L bastım. üç yüz iki lira nokta yirmi beş kuruş bir para aldım. Sistem iki üçtü. E, Olympiakos Omonia maçından yattık arkadaşlar. Ee, şimdi burada sistem nasıl hesaplanır bunu göreceğiz. Birinci kaide arkadaşlar, e, Tottenham Chelsea maçının oranı bir elli. İkincisi işte Dinamo Kiev Genk maçının arkadaşlar burada e, oranı bir elli beş. Bunları hafızaya attım ve geldim çarpım tablosuna. Hemen arkadaşlar bir nokta elli çarpı yapıyorum bir nokta elli beş, bunlar eşittir. Arkadaşlar e, özür dilerim, şurada bir noktayı komayı komamış, çarpı bir nokta elli beş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki nokta otuz iki diyor. E, iki nokta otuz ikilik oran eşittir. Geldim tekrar nesine nokta com'a. Burada bir husus daha var. İkinci husus arkadaşlar. E, misli yazan yerdeki miktar. Ne yazıyor arkadaşlar? yüz otuz. yüz otuzu da getirdim. Çarpı dedim. yüz otuz yaptım. Eşittir üç yüz iki lira yirmi beş kuruş. Buradaki kazandığım para neydi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi üç yüz iki lira yirmi beş kuruşluk bir e, miktar. Hemen e, uygulamalı bir tane daha yapalım. Şöyle Lazio maçından, Atalanta'dan, Everton'dan yapalım. Everton biraz üst olsun, değişik oranlar olsun. Manchester United'dan da bir maç aldım ve sisteme geldim buradan arkadaşlar. Sistem bir iki üç dedim arkadaşlar ve tamamladım. Misli'ni de arkadaşlar geldim buradan misli yüz üç yüz doksan yaptım ve iki bin yedi yüz otuz T L para yatırmam gerekiyor ki yedi bin altı yüz yedi bin dört yüz altmış sekiz lira bir para alayım. Şimdi ben bunu oynadım ve burada Örnek veriyorum arkadaşlar. Manchester United maçı yattı ve sistem ikim geldi. Doğru mu? Sistem ikide benim ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Hemen onu söyleyeceğim size. Sistem ikide tekrar oranlara bakıyorum. Lazio maçının oranı iki on, Everton'ınki bir elli. Geldim buraya arkadaşlar. bir nokta elli iki nokta bir, bir saniye. bir nokta elli çarpı iki nokta on eşittir arkadaşlar. üç çarpı dedim. Mislim arkadaşlar kaç? Ee, üç yüz doksan görüyorsunuz. üç yüz doksan arkadaşlar. Çarpı üç yüz doksan dedim. Arkadaşlar burada alacağım para tamı tamına bin iki yüz yirmi sekiz T L bir para alacağım. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ee, tamamıyla iki, iki kademeli bir e, sistem. Yani burada şöyle yapmaya çalışan arkadaşlar var. Ben anlıyorum. Yani planlam belki aklından öyle planlıyordur. Bunu görmeden önce. İşte diyordur ki örnek veriyorum. Abi çok kolay yöntemleri var. Mesela örnek veriyorum. Buradan alt üstü seçerim ve bir buçuk üst yaparım. Böyle arkadaşlar böyle birçok maç e, yakalanabilir. Yani gelecek oranlar, çünkü basit oranlar iki gol birçok maçta oluyor. Gelmesi muhtemel. Abi diyor ben şimdi böyle yapayım. Yaptım. Önemli olan maç sayısı değil arkadaşlar. Bunu göstermeye çalışacağım size. Böyle düşük oranları, olası olanları, o e, şeyleri yaptım. Bir buçuk üstlerim buradan da. Geldim burada yedi var, sistem yaptım. Ha bir de şöyle bir şey var şimdi. yedi tane yaptık, doğru mu? Şimdi ben buradan oranı yükseltmek için arkadaşlar şöyle bir sistem de yapabilirim. Buradan örnek veriyorum. iki yüz ellilik bir oranda koyarım. Ve otomatikman ben burada sistem seçtiğim zaman örnek veriyorum bir iki üç dört beş yaptım. Çarpı dedim iki yüz arkadaşlar iki yüz on dokuz liraya kırk beş milyar para alacağım diye gözüküyor. Diyelim ki dedik ki biz buradan ee, Eibar maçı yattı. Tamam abi yatabilir, benim sistemim var dedin. Onun üstüne Everton da yattı ve diğerleri geldi. Sistem altın geldi diyelim ki arkadaşlar. Siz buradaki parayı ben yarısını alırım veya üçte birini alırım diye düşünmeyeceksiniz. Dediğim gibi tamamıyla arkadaşlar E, oranlara bağlı bir şey. Hangi maçın hangi oranı geldiyse onunla çarptığınız için e, size o yüklü, o yükte bir miktar para yatar ve misli yatar arkadaşlar. Burada örnek veriyorum misli bir. Ben bunu örnek veriyorum beş misli yaparsam bin doksan beş T L'ye iki yüz yirmi sekiz milyar para alacağım gibi gözüküyor ama değil. Tamamıyla e, Eibar maçına bağlı. Ben bunu çıkarırsam arkadaşlar şöyle çıkardığım zaman otomatikmen gördüğünüz gibi dört yüz doksan beş T L'ye yedi yüz yetmiş dokuz T L kazanıyorum. Oran bu kadar maça göre çok saçma çünkü oranlar düşük ve buradan da yatanlar olduğu zaman siz şunu hesaplayacaksınız. İlk üçü alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu maçları alalım. E, P A O K maçını, Manchester United ve Everton maçını alalım. Bunların hepsi birer gol üst demişiz. Diğerleri yattığı zaman alacağınız parayı ben size söyleyeyim arkadaşlar. <clears throat> Hemen bir yirmi, bir on beş, bir on iki. Hemen hesaplayalım arkadaşlar. bir nokta yirmi, bir nokta on beş çarpı bir nokta kaçtı o? beş miydi? Ee, on iki idi pardon. Çarpı çarpı on iki. Arkadaşlar oran bir saniye, orada yine bir düzeltmemiz gereken bir yer var. bir nokta yirmi yaptım. Çarpı dedim. bir nokta on beş dedim. Çarpı dedim. bir nokta on iki eşittir iki oran yapar arkadaşlar. Bu da misli burada beş olduğu için on lira para alırsınız buradan. Yani kesinlikle e, maç kalabalığına bakmayın arkadaşlar. E, onun yerine şöyle yapmanızı ben size tavsiye ederim. Örnek veriyorum. Hiç maçları bilmeseniz bile, hiç maçları bilmeseniz bile arkadaşlar, olası e, maçları oynamak nedir? Şu. Şimdi diyelim ki arkadaşlar burada iki tane takım var ve oranları birbirine yakın. iki on beş ve iki elli değil mi? Hemen ne yaparım arkadaşlar? Ev sahibi biraz daha avantajlı gözüktüğü için arkadaşlar ev sahibine yönelirim. bir. Bunu seçtim. Hemen hemen yakın olanlar var. Gördüğünüz gibi burada yine e, ev sahibini düşünebilirim. Burada e, şöyle yakın var mı? Bakıyorum tekrar sizin için arkadaşlar. bir seksen beş de iyidir arkadaşlar. bir seksen beş de iyidir. Mesela hemen ona yakın bir tane daha yakalayabilir miyim diye bakıyorum hemen şuralarda. bir seksen beş de var. Güzel insanlar. Bakıyorum. E, vallahi çok soru vardı. Ben bu şekilde açıklamaya çalışıyorum. Şimdi altı tane maç yaptım. Buradan kaç para alacağıma bakacağım. Sistem üç dört beş dedim. altı dedim. kırk ikiye altı yüz T L diyor. Biraz mislini arttırabilir miyim? beş yaparsam iki yüz ona üç bin yirmi beş T L diyor. Bütün maçlar gelirse arkadaşlar. Burada e, diyelim ki arkadaşlar aşağıdan yukarıya bir doksan, bir yetmiş beş, bir seksen beş, bir seksen beş geldi ve iki maç yattı diyelim ki.
İki tane bir seksen beş, bir tane bir yetmiş bir, bir tane de bir doksanlık maç var. Doğru mu? Geleyim hemen hesaplayalım arkadaşlar. Sildim. bir nokta doksan çarpı bir nokta seksen beş çarpı bir nokta seksen beş çarpı e, diğeri kaçtı arkadaşlar? bir yetmiş beş miydi? bir yetmiş beş. Bir saniye. bir yetmiş beşi de aldık. İkiler kalsın. Bir de arkadaşlar bir nokta yetmiş beş dedim. Eşittir. Oran on bir arkadaşlar. Oranı on bir topladık gördüğünüz gibi. Ve diğer iki maçın yattığını e, düşünelim. iki on beş ve iki elli beşin yattığını düşünelim. Mislimiz kaç arkadaşlar? beş, doğru mu? iki yüz on lira vermiştik bir kupona. Şimdi burada çarpı dedim. Çarpı beş yaptım arkadaşlar. elli altı T L bir para alacağız burada. Öyle uçmaya gerek yok. Ta ki mesela örnek veriyorum. Arkadaşlar örnek veriyorum. Şöyle olsaydı on bir, doğru mu? on bir oran. Diyelim ki buraya iki oran daha verebilseydik. iki iki oran daha verebilseydik burada e, ne olurdu arkadaşlar? Diyelim ki on birdi. Diyelim ki on beş oldu. on beş çarpı çarpı dedik. Çarpı on beş çarpı beş olduğu için yetmiş beş alacaktık. Buradaki maksat arkadaşlar maçların oranları ve maçların gelme statüsü, ne kadar maç gelirse e, onu da katlıyor arkadaşlar ve misliyle alıyor. Yani sizin burada anlayacağınız sistem çok mantıklı bir şey değil arkadaşlar. Hele ki küçük paralarda kesinlikle değil. Bunu kesinlikle aklınıza yazın. E, sistem bu şekilde arkadaşlar. Önce gelen maçların oranını birbiriyle çarp, sonrasında sol üstte yazan, ortada yazan misli kısmındaki miktar ile sonucu çarp ve alacağım parayı bul arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız boşuna para harcamazsınız. Ee, sizi seviyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Çok güzel yorumlar alıyorum. Ee, yorum yapan arkadaşlara gerçekten teşekkürler. Bol şanslar diliyorum arkadaşlar.